Merhabalar. Bu videoda bir arkadaşımızın sorusu üzerine Accelerometer, yani Deneyap kartın üzerindeki Accelerometer sensörü nasıl kullanacağımızı anlatacağım. Bununla ilgili bir soru gelmişti. Nasıl kullanırız diye. Uzun zaman oldu. Videoyu yeni çekebildim. Şimdi servo motor bağlıyoruz Deneyap kartımıza. Burada gördüğümüz gibi D1 pinine. Neden? Harekete göre, yani Deneyap kartın X ve Y eksenleri üzerindeki hareketine göre servo motora hareket vereceğiz. Temelde bu işlemi nasıl yapacağımızı anlatacağım. Bakın burada D1 pinini Deneyap kartın servo motora bağladık. Buradan da 5 volta aldık. Buradan da GND'yi aldık. Bağlantımız bu şekilde. Şimdi uygulamamız nasıl olacak? Burada bir örnek dosya var. Bakın örneklere girdiğimiz zaman burada I2C isminde IMU veri okuma isminde bir dosya var. Zaten şu an açık olan dosya. lsm6dsm isimli kütüphane var. Bu da tabi üzerindeki bu ivme sensörünün çalışması için gerekli olan kütüphane ve kodları barındırıyor. Burada kodları yüklediğimiz zamanki yükleyelim. Sadece bize sensörden okuduğu değerlere gönderecek. Tabi bu aslında eksik bir dosya. Normalde böyle değil. Tekrar bunu açayım ben. Birkaç tane daha böyle alt tarafa doğru kodlar var. Hemen şu dosyayı yazsın da ona tekrar bakalım. Bir daha tekrar çağıralım. Şimdi şunu dosya, örnekler. Buradan Deneyap kartın içerisinde I2C IMU veri okuma diyor. Bakın açtığımız zaman burada accelerometer değerleri var. X eksen ve Y eksen için. Gyro sensör değerleri var. Bakın gyro değerlerini okuyor ve sıcaklık değerleri var. Bunlardan hangisine ihtiyacınız varsa onu kullanabilirsiniz. Peki temel itibariyle bu accelerometer ile gyro'dan kasıt ne, bunların farkı ne diye sorarsanız da accelerometer ivme ölçümü işlemi yapıyor. Gyro sensör ise dönel hareketlerin ölçümünü yapmamızı sağlıyor. Şimdi kodları tekrar yükleyelim. Uygulama zaten seri porttan bize bir çıktı verecek. Bu çıktılardan da faydalanarak bazı işlemler yapmaya çalışacağız.
Evet. Yüklendi kodlar. Yükleniyor daha doğrusu. Şimdi şuradan seri portu açalım. Bunu 115.200 yapacağız. Bakın accelerometer değerlerini verdi. Gyro değerlerini verdi. Ve sıcaklık değerlerini verdi. Tekrar versin. Şimdi ben videoda da gördüğünüz gibi breadboard'u sağa ve sola eğeceğim. Bakın eğdim. Buradaki x ekseni değerleri değişti. Bu sefer sağa eğdim. Bu sefer y ekseni değerleri de değmiş oldu. Şimdi bağlantıyı kestim. Temel itibariyle şöyle baktığımız zaman son 3 değere. Şimdi başlangıçta accelerometer değerleri bakın 0'a 0'dı. X ve Y için konuştuğumuzda yani 0'a çok yakın. Bu tabi bulunduğu zeminle de alakalı. Gyro değerleri vardı. Bunlar da bu şekildeydi. Ben sol tarafa büktüğüm zaman bakın accelerometer'ın X değeri 0.54'e geldi. Normalde 0'a yakındı. Gyro sensörün de 0.59'a geldi. Bu da 0.73'tü. Yani bu şekilde bir gözlem yaptım. Bunun neticesinde accelerometer sensörü için konuşuyorum. Diğerini de tek tek yapabilirsiniz. Normalde 0'a 0, Z eksenine de 1 vermiş. Sağ eğdiğim zaman breadboard'u videoda gördüğümüz gibi şu şekilde. Buradaki değer 0.79'a, eksi 0.79'a düşmüş. Sola eğdiğim zaman tabi eğimin miktarı da artabilir. 0.60'a düşmüş. Tahmin değer bu. Şimdi benim zaten servo kodlarım vardı. Biz bunu kullanmıştık ki Deneyap'ın sitesindeki projeler kısmından da erişebilirsiniz. O dosya üzerinde ufak bir değişiklik yaptım. Ne yaptık? ESP32 servoyu kullandık. Bu kütüphane dosyasını buraya aldım artık. Netice itibariyle uygulama başladığı zaman eğer işte buradan okuduğu değer X verisi için konuşuyorum. Accelerometer sensörünün 0.10 ile eksi 0.10 arasındaysa servonun konumu 90 yap dedim. 0.10'dan büyükse yani atıyorum sağ eğikse açıyı 180 yap. Sola eğikse 0.10'dan küçükse de bu sefer açıyı 0 yap dedik. Neden? Bakın şurada normal konumda 0.1, 0 ya da 0.01 artı eksi şeklinde gidip geliyordu. Sağa eğdiğim zaman eksi 0.1'e yaklaşıyordu. Sola eğdiğim zaman da 1'e yaklaşıyordu. Eksi 1'e ve 1'e yaklaşıyordu. Tabii y ekseni için konuştuğumuzda bu şekilde bir hareket yaptırmamız lazım.
Şeklinde düşünebiliriz. Yine Z ekseni hareketini de ayrıca düşünebilirsiniz. Ben de bunun neticesinde kodlarımı buna göre düzenlemiştim. Şimdi burada kodları yükleyelim. Bakalım istediğimiz gibi breadboard'u sağa sola çevirdiğimizde ki yukarı aşağı hareketini de siz yapabilirsiniz. Şöyle dursun. Evet, kodlar yükleniyor. Yüklendi. Bakın sola çevirdim ve servo motor burada sola döndü. Sıfır konumuna getirdim ve bakın sağa çevirdim. Gördüğünüz gibi ortamın ivme değerine göre, daha doğrusu ivme değil de sağa sola bükme açısına göre servomuzun konumunu ayarlıyoruz. İşte Deneyap kartın üzerindeki akselerometre kullanımı bu şekilde.